Sen Champ'sın. Ben Android. Arda da Android.
Evet, sen Unreal kanka.
Ya ben niye çarpmam ya? Benim de bir kalbim var. Ben ağlayacağım. Ben normalde çamptım amına koyayım. Oyun bug'a girdi, beni elit attı ya.
İyi yapmış.
Ama senin
Kes. 5 squat zaga ya.
bu arada squat olarak mı? Benim squat'ım yok bu arada.
Benim de yok. Hadi squat olalım mı beyler? Çok güzel ekip olduk.
Bilmiyorum.
Olalım olalım. Arda olalım mı?
Bilmiyorum.
Squat.
Bilmiyorum.
Olalım dedi. Bilmiyorum demek olalım demek yani. Ben öyle yani ben Almanya'da oturduğum için. Kısa keleş atar. Saat kaç lan? Onun için 11 olmuş. Ben geçen PlayStation'ı yakıyordum. <laughs> Santa.
Santa yarın okulun var mı?
Yok.
Ha?
Yok.
Ne diyor?
Okul yok oğlum ya.
Sen nereden biliyorsun?
Ne diyorsun ki ya? Ha sesin az geliyor ya.
Sen nereden biliyorsun diye.
Okul yok yarın.
Allah Allah.
Evet. Hemen.
Yarın okul var ama.
Bok var amına koyayım yarrama bak.
Evet var.
Evet lan. Evet lan. Nereye atlıyoruz?
Arkadaşlar yarın okul yok mu ya? Ya bu hafta bak Perşembeden sonra olacak yani Cuma'dan sonra. Ya bu pazartesinden sonra oluyor okul.
Hayır kanki okulun açılmasına daha 9-10 gün var amına koyayım. Sen ne anlatıyorsun ya? Ha Santa.
Ne alaka oğlum?
Hı.
Ben geçen yakıyordum PlayStation'ı. Bak bu şey PS4 sistemi çok ısındı diye uyarı verdi amına koyayım.
Ha, ben...
Kanka PlayStation'cı lütfen git bak. PlayStation'cı.
Ya 5 alacağım kanka sikerler.
Ya beş
Ben var ya net Şubat'ta yani Allah bilir de net alacağım ama öyle gözüküyor. 5 alacağım.
Kanka yine de o zamana kadar şey yaptı, çok ses gelmesin.
Aga bence yaptırmasın. O bak ben en son termal macunu yaptırdığım zaman 500 lira falan vereceğim.
Sen kaç hertzin bekle Toksin kaç hertzin sen?
Tekrar bir 3 ay sonra kullanacak tekrar şey olacak.
Ne?
Bence PlayStation 5
Kaç hertzin?
4 kanki.
Ney?
çok mantık.
Kaç hertz hertz?
Ha. 140 ay 144 de ben şey attı. 247 ve adam oha haya nasıl indi öyle.
Emirhan PS4 60 F şey PS4
Sen PlayStation değil misin?
Ya ben hala 60 FPS'im ya boş yapmayın.
şey PS4 60 yok.
PlayStation
Bekle lan.
Ama ben benim PlayStation
Bana altın AK çıktı.
Yardım o zaman.
Ya bir insana bir tane düzgün silah çıkmaz mı aga ya?
Botlara bak her şey.
Dostlar çok vuruyor kanka, hayvan kadar vuruyor.
Peter bende. Peter Griffin.
Peter gelsin sen.
Bende şey var.
Peter bana gelsin.
Peter alsana. Peter al. Gel. İkimiz alak. Gel gel. Alper ikimiz alak.
Tara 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 Serdar önüme geçme. Serdar kanka bir şeyler versene. Ölüyorum. Ya kanka siktir git, ben oynamıyorum Serdar'ı.
Aldım aldım aldım. Görmedim görmedim. Geliyorum alıyorum alıyorum alıyorum. Bekle.
Serdar bir şey ver diyorum ben. Her bu SMG mermi bitti.
Kanka alamadım, göremedim botlardan dolayı ya. Dur. Çocuk ya.
Tam sakin ya.
Tut.
Dünyanın sonu gelmedi amına koyayım.
Madalyonunu versene.
Bağırma Allah Allah, sağır oldum ya.
Madalyonu versene.
Tam susun ben şu an. Valla full odak oynuyorum ben şu an.
Hiçbir şey duyamıyorum kanki senden.
Madalyon madalyon madalyon. Burada benim bilgim vardı, yanlışlıkla atmıştım.
Adam var. Mat var mı? Mat var mı? Adam geldi.
Ya ben öldüm ya.
Kaçak kaçak kaçak. Kaçak kaçak kaçak. Ha, İnan kaçak kaçak.
Ananı sikeyim, havalandım ben. O adamı gördüm.
<laughs> Toksik özür dilerim.
Ya abi malsınız, bir can bıraktım adamı ya. Ya
Hiçbir şey yapamıyorum.
Dur dalma dalma dur.
Alper komik misin kanki, salak mısın ya?
Dur dalma.
Gerizekalıya bak, amına kodumun dölüne bak sen ya. Ben Alper'i siliyorum aga arkadaşlıktan. Amına kodumun salağa ya.
Sus.
Evet sakin ya adam.
Aga bilgime geçiyorsun ama bu da sana yiyormuş.
Bilmiyorum.
Kanka ben yanlışlıkla.
Salak gibi şoppa atıyorsun amına koyayım ya.
Hiçbir şey duymuyorum. Hiçbir şey duymuyorum. Hiç. Kanka lütfen.
Ya kanka lootuna bak Allah aşkına, öyle konuş ya. Adamın canı ya 180 vurdum adama ya.
Ne yapayım?
Ya anneni siksinler
Nasıl? Nasıl?
Kaçmamız lazım kanka.
kanka.
Kaçmamız lazım.
Kartımı alın da öyle kaçın bari.
Ah bu ne biçim scope abi ya.
Alper oradan bir gitsene Alper, solu dön solu dön.
Adam bende beyler.
Ne?
Yürü oradan be.
Bana geldi bana geldi bana geldi.
Duvara birleşik yürü.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam, orada adam var kanka. Orada adam var. Adam geldi.
Ya.
Kanka adam beni gördü kanka.
Geliyorum kanka.
Kanka ben öldüm beyler. Ben öldüm. Ben öldüm kanka ya. Abi yardım edin ya.
Kanka ben...
Oğlum adam var diyorum. 5 3 kere adam var diyorum oğlum ya.
Cidden Arda'yla.
Gelemiyorum ki kanka.
Kanka bir tek Arda'yla bizi şey yapıyorsunuz bu arada ya. İkinizin birbirini götünü nasıl kolluyorsunuz, bir Arda'yla bizi yalnız bırakıyoruz orada ya.
Uf, çok sıkasım geldi ama.
Alper sen ne yapıyorsun? Adama yardım etsene.
Kanka mal mısın? Cebime bir bak. Tamam ben de... Aa, tamam.
Net.
Helal.
Sola kaldı. Sola kaldı. Sola kaldı. Arkadaşım tutuyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşım tutuyor. Görüyorum.
Kanka.
Arkadaşım. Kanka arkadaşım tutuyor.
Solu mu kaldı?
Evet sola kaldı, koş çabuk koş.
Sola kaldı. Ama tuttu tuttu tuttu.
Tam tutsu bir şey olmaz. Canı yoktur ki.
Hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Mat yok. Mat. Karşı matları hiç sevmiyorum ya. Kanka oyunda mat var ya.
Eksi verdi. Eksi verdi.
Şu mat problemlerini hiç sevmiyorum kanka.
Kanka baksana eksi veriyor artı vermiyor.
Kanka o kadar çok bağırıyorsunuz ki kulağımda ses kalmıyor. Kulağımı patlatıyorsunuz.
Ya Alper yüzünden verdik. Tamam susun kanki ya.
Ya aynen kanka her şeyi ben.
Ya bomba atıyorsun kanki, salak saçma bomba atıyorsun, adamın üstüne düştüm ya.
Adamın üstüne nasıl düşüyorsun kanka?
Gruba gelin kanka. Kanka trio gidelim, ben trio gireceğim. Gruba çağırıyorum girmek istediklerimi. Bu squad çok kötü.
Herkes şart salak ya. Aa,
Duruyorlar.
Aleykümselam.
Ahmet.
Efendim?
Ranked'da size puan veriyor mu?
Veriyor kanka.
Oğlum bana mı vermiyor bir tek?
Dörtlü kasak mı?
Ha?
Dörtlü kasak mı?
Çeyreği açsam olmaz mı?
Hayır kanka, niye atayım?
Ya, olmaz mı ya?
Hayır hayır, çıkmayın çıkmayın. Hayır, hiçbiriniz çıkmıyor. Ya oğlum ciddi misin?
Kanka ben de o çocuk engelli.
Engelli mi?
Engel attım ona evet.
Of. Oğlum beni niye gruptan attın lan?
Ben atmadım oğlum. Ben o. Sen bana şey VS'de sokmuşsun.
Sen at at dedin ya.
Öyle diyorum.
VS'de mi sokmuşsun?
Ya toksik öyle dedi.
Ya oğlum. Evet lan söyleyip söyleyip duruyor kanka. Kendiliğinden atıyor zaten. Santa'ya hep yendim falan bilmem neler diyor. Hazır hazır. Lan hepimiz o karakteri giyek mi, yılbaşı karakteri?
Olur Santa. Ay Santa diyorum.
Ama bu karakteri yeni aldım ya. Bunu giymek istiyorum. Beyler hepiniz o tarzını alın. Şu CR'deki tarz. Şu tarzı alın be.
Hayır ya. Hayır Ahmet.
Benimki buz küreğine daha çok eski. Aga ben buz küreği kullanıyorum.
Ahmet hayır.
Aga hayır, hepimiz aynı renk. Aynı şeyi tak.
Al bende siyah hali yok mu?
Engellemiş seni. Aç kanka, rank oynayacağız. Aç onu engelini. Abi bak iki tane aynı karakter. İki tane zenci, iki tane şey.
Tövbe tövbe.
Engelini ben neden kaldıramıyorum?
Kaldırabiliyorsun kanka. Nasıl kaldırabiliyorsun? Oha. 21 Santa davet ediyor.
Ama keşke size yolladım.
Ya yüzde kaçsınız?
Ya ben win aldım, win aldım, win aldım. Hala bana puan vermedi.
Yüzde kaçsın kanka? Lan yüzde kaçsın Alper?
Vermiyor. Ben win aldığım için 150.
Ya yalan söyleme.
Aga video klibi bile var bende.
Aga neyse inşallah dörtümüzü iyi kasarız. Beyler dörtlü de her kile yarım puan veriyor. Yarım puan. İki tane kill aldığında bir puan.
Vermiyor amına koyayım.
Dörtlü kasamazsak benle Uzi ayrılırım, siz ikiniz ayrılırsınız.
Lan oğlum sen Ahmet. Ben Çeri'yle oynamam.
Tamam benle Çeri oynarım, senle Uzi ile oynarım.
Yok ben çıkarım zaten.
Uzi abi.
Aga bu çocuk kötü oynar. Neden bunlar rank ediyor amına?
Beyler şu yere atlıyor. Eşsiz pump alın.
Nereye oğlum? Bura.
Eşsiz pump, eşsiz pump. Hayır pump benim kanka. Tamam hadi madalya.
Bana ne kaldı amına ya?
Madalya benim. Bak madalya benim, onun pump, Alper'e Uzi'ye de kasa.
Ya siktir git ya. Bana o zaman siz gidin ölün ya. Bana ne umurumda olmaz.
Aga bir çocukla nasıl rank oynuyor? Böyle. Böyle bir vallahi.
81. Hı. Burada suda yüzüyor.
Aha eşsiz sandık.
Şöyle eşsiz sandık buldum.
Oo mor pompalı.
Ya yardım beyler. 3.
Aga sniper ne oğlum ya? Ayıp değil mi sniper çıkması? <coughs>
Benim yanımda adam var.
Neden vardı?
Ucu geldim. Adam arkamda, adam arkamda yardım. Canım bir. Medkit falan bir şey yok mu?
Al. Burada adam.
Aa!
Burada ne yapıyorsun Ahmet ya?
Ondan aga. Matım yok. Mat 0 0. Kanka sen de öldün. Sen de mi öldün?
Ha, ben de öldüm.
Aga.
Ay GG's ya. Dörtlü kötü dörtlü kötü. Kanka
Can lazım.
<laughs> Nasıl kaçtı? Hayır.
Al. Böldüm hepsini.
Ya oğlum. Canlarınız da çok az ya.
Ha.
Kaçın buradan, kaç kaç.
Bunları kaçıyorum. Bas. Ben çok iyi kaçtım.
Kaç kaç.
Canım yok ki. Ben buraya gidiyorum.
Ha oradan shield alın. Mini medkit. Aga zenci en iyisi. Ben bunu niye aldım?
Ahmet senin yüzünden aldım ben de ya.
Şuradan alın alın bölüşün medkit şey al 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 al. Medkit al al.
Al iki tane bek. Ha.
Oradan medkit alın.
Sende iki tane var mı? Ha tamam.
Ozi arkanda yeşil pompalı var. Yeşil pompalı var. Yeşil pompalı var kanka. Veya kartımı alın kaçın. Kartımı alın kaçın. Ha bak sen git sen git. Sende şoför var ya basıp kaçarsın sen. Aha.
Gel gel gel.
Aha kaç kişi kaldırıyor? Kaç kişi kaldırıyor ona göre. Dalın.
Gel gel.
Aa, var.
Lan koşun. Aa, kaldırdı. Sen gitme. Sen gitme Ozi, o alsın.
Aga aga ben alırım alırım. Alırım.
Be çocuklar beni kaldırsaydınız ya arkada.
Alırım. Al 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 gel.
Kaç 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 buradan. Çok ev bak yukarı çıkın.
Kaç kaç.
Bizi orada kaldırın. Oradan shift aldınız ya. Bizi orada kaldırın.
Aynen aynen.
Hayır hayır kaldırın. Bak elimizden yaparız, kaldırın.
Zaten double sıkıntı yok.
Evet evet double kaldırırsınız. Yok yok kaldırın. Hayır hayır tren gidiyor ki kanka. Tren gidiyor zaten. Tren gidiyor.
Ay, açamam onu açamam.
Double kaldırın hemen.
O 2 dakika.
<sighs>
Ben adamlara snipe atacağım ha.
Aa, adamlar madalyayı alırlar daha. Alırken öldürek mi onları?
Aldı aldı bile aldı.
Aldı.
Almadı ha.
Aldı aldı. Aldı ya kanka, görmüyor musun?
Almadı almadı. Almadı. Sen
Kanka
Almadı.
görmüyorsun.
haritadan kaldırıldı bende madalya. Ha lan almamış almamış. Aga kim madalyaya koşa koşa gitti öyle.
Aynen.
Başka inek var, onlardan dikkat, sniper deniyor.
White diyor, 48 white, 48 white.
Beyler yanıma gelin. Fulleyeceğim hepinizi. Şey yanıma gel Alper.
Aga gerek yok fulleme gerek.
Alper yanıma gel.
White diyor, white diyor, white diyor.
Aga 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 aynen aynen aynen.
Çabuk gel.
Gel.
Alper yanıma gel Alper.
Aga onu Alper'e boş ver gel. Rush şunları.
Birlik. Gel. Alper mat at. Alper mat.
Gel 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 al.
Crack. Dead.
Nice.
Beni al, beni al, beni tut, beni tut.
Öldüm. Başka takım geldi. Öldüm.
Alper sana medkit vereceğim.
Ya da başka adam bilmiyorum.
Al.
Beni kaldırsana. Gel.
Şu mat benim olsun.
Üçlü kaldırabiliyor musunuz? Sağ ol.
Oğlum adamlar şeyi aldı ha.
Şuradaki balığı alayım ben. Bekle. Yo yo bana gerek yok.
Warpant mı? Nerede? Aldım. Alper'i öldürüyorlar. <laughs>
Aga biraz arkaya gelin.
Arkada.
Alan geliyor. Arkaya gelin.
Adam aşağı düştü.
Salak amına koyayım.
Benim burada. Benim burada. Benim burada. Solo, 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 solo.
Adam var.
Adam bir aldı, can bastı.
Adam bir kaldı basıyor beyler.
Aga.
Kaçtı adam bana bir kaldı.
Öldüm ben. Arkada adam var.
Mata!
Aga Alper ne yapıyor ya? Aga bu çocuk ne yapıyor?
Kanka matım yok. Ya abi sen benden ya matım yok kanka, mat atıyorum. Al sen mat at.
Nere onu dedin?
Ya kanka az önce diyorum. Yarım saattir diyordum. Ahmet benden full mat aldın. Matım varmış.
Aga 100 tane mat aldım ben.
Son Ahmet'e yeminle tüküreyim ya.
Ama sen tam neredeydin oğlum?
Ya o adamların ben.
Kartları al.
Bak sniper deli. Oğlum burada ne kadar bir sürü adam var.
Bir kişi var orada. Aga. Aga kart alsana. Öldüm.
Ya burada kaç kişi var?
Aga.
Kaç kişi var? Kaç kişi?
Aga ben çıkıyorum ya. Ben çıkmalıyım. Siz gelin.
Aga adamlar hayvan gibi kaç kişi var burada?
Ben çıkmalıyım. Daha aga puan neden gelmiyor?
Kanka puan artık vermiyor kanka.
Aga kaç puan verdi göremiyorum ki.
Harbi ya. Eksi yemesi, eksi yemesi. Çok iyi oldu.
Beyler Ahmet sen elite düşmüşsün kanka.
Eksi ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aga bok gibi oynadınız ya.
Elite.